Şimdi gelelim şu konuya. Şimdi ha şimdi kardeşim, biz bu isimleri, bu resimleri buraya koyduk ya.
Böyle alayım seni istersen. Buyurunuz.
Abi bu resimleri, bu isimleri buraya iyi ki de koyduk kardeşim. Niye iyi ki de koyduk biliyor musun kardeşim? Konu şu. Mahalle arasında filanca Ahmet Ağa'nın oğlu, filanca kırtasiyecinin oğlu, kasabın oğlunun ismi tutuklansa da, uyuşturucuya bulaşsa da onlar gündeme gelmiyor. Niye gelmiyor? Değeri yok, parası yok, garip kuraba. Ama bu insanlarla ilgili de niye bu resimler önemli kardeşim? Türkiye'de rol model dediğiniz, ünlü dediğiniz, sanatçı dediğiniz insanların hayatlarının ne hale geldiğini göstermek bakımından ibretliktir kardeşim. Şimdi şu hanımefendi, bu hanımefendinin güzelliğinden başka bir noktası varsa saygı duyarım. Eğitimini bilmiyorum ya. Bir mesleği var mı bilmiyorum. Bilmiyorum. Buradaki gençlerimize de sesleniyorum. Güzel olmak yeterli değil kardeşim. Bu Türkiye Güzellik Kraliçesi olmuş.
Türkiye güzeli seçilmiş.
Efendim?
Türkiye güzeli seçilmiş.
Türkiye güzel olmuş ya. Ne peki Türkiye güzel olduğunda ne oldu kardeşim? <laughs> Burada gençlere sesleniyorum. Ne oldu Türkiye güzelinde olduğunda? Ya eğitimin var mı? Varsa saygı duyarım. İşin ne? İşte bu hayale kapılmayın kardeşim. Bu hayale kapılanlar bu noktaya geliyor. Soruyorum. Bu beyefendi, hani diyorlar ya zenginlere dokunuluyor mu? Ya bu arkadaş da Türkiye'nin en zenginlerinden birisi. Ya ne oldu? İsmi burada geçti. Bu hanımefendi iki buçuk milyon takipçisi varmış. The Bacım diye. İki buçuk milyon takipçi. Ne yaptın da takipçin var kardeşim? Memlekete, kültüre, sanata, eğitime, kalkınmaya ne faydası var?
Ama eğlence hayatı, eğitim falan değil.
Şimdi geleceğim oraya.
Yani eğlenceli içerikler üretiyor.
Efendim, ya Erdoğan, ya anladık onu.
Ben çok yakından takip etmedim de.
Onu anladık. Fakat sorun şu.
Bunları biraz da show business, show business demek lazım.
Bunların hepsi şov dünyasının, hepsi şov dünyasının biraz unsuru bunlar, tamam mı?
Show dünyası demek.
Bu arkadaş işte. Rap şarkıcısı. Ya niye bunu söylüyorum? Ben bu işlerin kişiliklerinden bağımsız. Bunların da ailesi var. Bunların da annesi var. Bunların da babası var. Bunların da hayatları var. O yıldızlara, o neonlar eskiden Yeşilçam filmlerinde olurdu. O neonlar, yıldızlar İstanbul'a gelir, sinema sanatçısı olacağız diye sonra yönetmenlerin, yapımcıların kurbanı olurdu yani. Bunlar da bir kısmı sporcuların kurbanı olmuş. Bir kısmı böyle zenginlerin kurbanı olmuş.
Abi bu nasıl bir şeydir ya? Böyle bir şey olabilir mi? O yüzden arkadaşlara ben buradan söylüyorum arkadaş. Herkes kendi mesleğini edinecek. Hayal kurun ama bu tür boş hayaller kurmayın.
Peki bunların dışında mesela
Geliyorum. Şimdi gelelim Veyis Ateş. Ya tanıdığımız bir arkadaş. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni. Nasıl oldu da bu yapı bu arkadaşı bu hale getirdi? Yörük Mersinli bir arkadaş ya. Biz tanırız, biliriz. Ya nasıl bir sistemdir, nasıl bir çamur sistemidir ki bu insanları bu hale getirdi ya? Şimdi geldiğimiz nokta.
yalnız o sistem içerisinde olup da o hale gelmeyen çok insan var.
Efendim,
Dolayısıyla or- oradan bakmak.
Tabii yani herkese gelmez yani.
Hı hı. Yani medya dünyasını da senin de içinde bulunduğun medya dünyasında tabii ki ben Veyis için söylüyorum.
med, sade medya demedim efendim. Ha Erdoğan Bey, sanat var, işte eğlence var, iş dünyası var.
Eğlence.
Ya arkadaş, gençler niye bu iki buçuk milyon takip ediliyor biliyor musun? Dubai'ye gidiyor filanca otelde, filanca lokantada, filanca bilmem arabada, filanca uçakta resim veriyor. Gençler de zannediyor ki Allah Allah. Lan ne biçim bir hayat bu diyor ya. Dubai'ye gidiyor, yedi yıldızlı otelde kalıyor. En lüks otelde kalıp en güzel yemeği yiyip özel arabalarla anılıyor. Ee, nasıl olacak? Bu hanımefendi. Bilmiyorum vasfı nedir ya?
Ya Sinan Bey, ben özellikle bir şey söyleyeyim.
Şimdi geleceğim noktaya.
O hanımefendiye çok taktınız da şimdi o şimdi belki mesleği vardı, Türkiye güzelliği seçilmiş.
Varsa bir şey diyorum.
Yani şimdi bilmiyoruz şimdi adını bence
Efendim bak ne oluyor biliyor musun? Arkadaş bu resimlerden bağımsız şunu söyleyeyim kardeşim.
fazla etiketlemeyelim.
Bakın bu resimlerden bağımsız.
Hayır, mesleği var abi. Sadece güzellik.
Bakın arkadaşlar
Başka hiçbir eğitim
Ya belki
buradaki
falan yok.
mankenlik, o da meslek abi, mankenlik yapıyordu.
dediğim şu. Burada Hakan Bey benim söylediğim şu kardeşim.
Vasfı yok yani.
Bir sahte hayat var.
Ha o.
Bir tamam mı kardeşim? İsimleri de bırakın. Uyuşturucuyla, şöhretle, parayla tamam mı? Bozulan, oyuncak haline gelen, iradeleri elinden alınan. Ya bunların annesi babası yok mu ya?
O da haklısın.
Bunların ailesi yok mu ya? Baktığın zaman bunların hepsi eli yüzü düzgün insanlar. Ben burada bu şahıslarla işim yok benim arkadaş. Ben bu sistematik durumdan bahsediyorum. Yazık diyorum, hayal... Bu insanlar niye bu hale geldi? Şimdi gelelim İçişleri Bakanlığı'nın resmi verilerine. Erdoğan istersen o varsa onu da hemen kısaca anlatalım. Ya sıra uyuşturucu baronlarında. Onu da söyleyelim. Hani hep soruyorlar bana. Diyorlar ki arkadaş sanatçı var, sporcu var, gariban var, fakir var, fukara var, ünlü var, ünsüz var da bu işi satanlar nerede? Asıl mesele bu değil mi? Bu. Onlara da geliyor. Önümüzdeki günlerde onlara da büyük operasyonlar geliyor. Bunun dışında İçişleri Bakanlığı'yla ben görüşme yaptım. İçişleri Bakanlığı'nın verileri şu. Bu da önemli. Ali Yerlikaya'yı da tebrik ediyoruz. Ha daha da fazla olsun. Daha da fazla olsun arkadaş.
Şimdi iki buçuk yıl içinde iki yüz otuz ton uyuşturucu madde. iki buçuk yıl içinde. iki yüz yetmiş dört milyon uyuşturucu hap. İçişleri Bakanlığı'nın bana gönderdiği resmi bilgi bu. Yani T V yüze açıklama. doksan yedi bin yedi yüz yetmiş sekiz kişi bu süreçte tutuklandı. kırk sekiz bin kişiye adli kontrol hükümleri uygulandı. kırk altı uluslararası uyuşturucu organize suç örgütü çökertildi. kırk ulusal uyuşturucu organize suç örgütü çökertildi. yüz otuz bir kırmızı bültenle aranan yabancı uyuşturucu suç örgütü elebaşı ve üyesi ülkemizde yakalandı ve ülkelerine iade edildi. Bakın bu da çok önemli. yüz on bir kırmızı bültenle yurt dışında, şu bu baronlar, mafya babaları Türkiye'ye geldi, devamı var. Varsa o, yoksa buradan okuyayım. Şimdi okuyorum.
Oku.
Yurt dışı değil, Türkiye'de yakalanmış Sinan Bey.
Türkiye'de yakalanan var, yurt dışında da var.
Yok, yurt dışındakiler Türkiye'de yakalanmış.
Bak.
O öyle.
Bakın şimdi hocam, ülkelerine iade edildi bu. Şunlar da yüz on bir kırmızı bültenle yurt dışındakiler de Türkiye'ye getirildi.
O iadesi gelenler yüz on bir kişi.
Şimdi bu sayılar bir rekor. Şimdi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllar arasında ismini çok duyduğumuz Comanchero, Kafes kırk dört, Kuyu dört, Orkinos, Bulut, Abdo, Kasap, Cinkitaş gibi operasyonlar yapıldı. Ayrıca suçtan elde edilen toplam e, şey, daha doğrusu el konulan mal varlığı iki nokta bir milyar dolar. Ha önümüzdeki günlerde bu baronlarla ilgili bunlara uyuşturucu satan gece kulüpleri, kripto paracılar, onu da söyleyeyim bakın. Onları da söylüyorum. Finans hareketleri incelenecek. Kripto paracılar, finansçılar, faktörüncüler, tefeciler. Önümüzdeki günlerde bu bağlamda onlara yönelik ciddi operasyonlar da geliyor. Sıra baronlarda. Sayın Cumhurbaşkanımız düğmeye bastırdı. Ha efendim bu yirmi beş yılda niye? Efendim sorunlar ortaya çıktı. Zaten mücadele ediliyordu. Aa bunlar zaten mücadele. Ama sorun kangren hale gelmiş. Yeni sorunlar ortaya çıkmış. Biz görmeyelim mi? Ya suç her zaman vardı. Dün de var, bugün de var, yarın da olacak. Önemli olan bu iradeyi ortaya koymak. Bunu ben anlatıyorum.
Buyurunuz. Şimdi diğer konuya da geçeceğim ama Mustafa Balbay, bu konuya ekleyeceğiniz var mı? Yoksa e, Özgür Özel'in mülakatıyla ilgili detaylara geçeceğim.
Çok çok kısa şöyle bir ek yapmak istiyorum. Enine boyuna konuşuldu konu. Bu noktaya nasıl geldiğimiz çok ciddi bir araştırma konusu ve bunun pek çok nedeni var. Ama benim Ankara'daki operasyonlardan aldığım bilgi olarak söylüyorum. Bu işlerde en çok Afganlılar kullanılmış. Türkiye'de biz öncelikle Suriyelileri konuşuyoruz ama beş yüz bin Afgan var. Bunların önemli bir dilimi kayıt dışı geldi Türkiye'ye. Bu iktidar Türkiye'nin sınırlarını kevgire çevirdi.
Ve ne yazık ki onların sonuçlarını yaşıyoruz. Nedenlerden biri de bu. Afganlıların özellikle uyuşturucuda zaten biliyorsunuz, yani Afganistan uyuşturucunun üretimi anlamında bir kaynak ülke. Oradan işte e, Türkiye'nin doğu sınırlarına geliyor. İçeride de bunun ticaretinde onların kullanıldığı bilgisi emniyette de var. Bu konuda bu nedenle tutuklanmış pek çok Afgan da var. Ama ne yazık ki e, bunların büyük bölümünü denetimsiz olarak kendi içimize aldık. Bir de Sinan Burhan'ın söylediği hakikaten tam bir eğitim sisteminin çöküşündeki bir tablodur. Türkiye'de özellikle hani e, özellikle lise çağındaki gençler, ben dün Konya Ereğli'deydim. Sokakta rastgele insanlarla konuştum. Bütün samimiyetimle söylüyorum Erdoğan Aktaş. yirmiye yakın liseli gençle konuştum. Bir tanesi üniversiteye gitmek istemiyorum demedi. İstiyorum demedi. Hepsi ya orada iş bulacak ya da gidince ne olacak ki diyor. E, konunun genel boyutu şu ki bir ufuksuzluk hakim ülkemizde. Örneğin bu iktidar geldiğinde Türkiye'yi A B'ye sokacaktı. Ama şimdi geldiğimiz noktada neredeyse birbirine soktu. Ama şu an itibariyle bu iktidar dahil birisi çıkıp ben bu ülkeyi şuradan şuraya çıkacağım diye e, gerçek anlamda inandırıcı bir şekilde e, bir propaganda yapma gücüne bile sahip
Peki.
Ya Mustafa Bey sen öyle diyorsun da ya S C şimdi bu iktidar diyorsun da daha geçtiğimiz günlerde C H P Genel Başkanı Kamer Genç'in mezarı başında Veli Ağbaba ile beraber rakı içti ya.
değil. Bunları yaşıyor.
Sen iktidarı eleştiriyorsun da önce buna bak demezler mi bir adama ya?
Ben iki, iki, iki cümle söyleyebilir miyim? İki cümle ekleyebilir miyim?
Şimdi şöyle o zaman Erdoğan Aktaş,
Diğer konuya geçmeden. Tamam.
Tamam, geleceğim.
şöyle tabii ki hani konuyu e, bu bambaşka bir tartışma konusu ama e, bir mezarda tabii ki o mezara saygılı şekilde davranmak gerekir. Türkiye'de mezara en büyük saygısızlık Anıtkabir'de yapılmaktadır. E, sistemli bir şekilde yıllarca çok büyük ve saygısızca slogan atılmaktadır.
Rakı mı içiliyor? Rakı mı içiliyor orada Mustafa Bey?
Bütün mezara karşı saygısızlıkları ortadan kaldırmak gerekir.
Şimdi diğer konuya geçeceğim ben.
Hayır. Anıtkabir'de,
Ben bir cümle.
Bir,
Bir
Anıtkabir'de insanlar kadeh mi tokuşturuyor Mustafa Bey?
geleceğim bir saniye.
Slogan atmak en az onun kadar ayıptır. Toplumun toplumun genel değerlerine karşı bir duruştur. Ben Anıtkabir'de hakikaten hep yadırgamışım.
Yıllarca atıldı e, Türkiye layıktır, layık kalacak diye, e, Cumhuriyet mitingleri diye.
Hayır, orada slogan atılmaz.
E, dolayısıyla da o zaman Sayın Cumhurbaşkanı'nı istiskal etmek için
Orada kimse slogan atmaz.
Şimdi konu bambaşka
orada bir başka bir şey
Hayır
noktalara gidiyor.
yıllarca atıldı da o ayrı
ama yani şöyle.
Bir müsaade
bir mevzu.
Orada
ederseniz.
evet.
kimse slogan atmaz.
Peki, geleceğim bir saniye.
Atana da uyarırlar.
Sadece iki, iki cümle söylemek istiyorum. Bu uyuşturucu gibi aslında hepimizin e, hemfikir olması gereken, kons- konsensüs içerisinde olmamız gereken bir konuya <clears throat> siyaseti koyduğumuz zaman görüyoruz hemen nasıl bir ayrışma yaşanıyor. O yüzden bu konuya, bu konuya kesinlikle bütüncül yaklaşmamız gerekiyor.
E, güzel gidiyorduk işte hocam, bunu dedik yani normal gidiyorduk.
Mesela geçmişten şöyle bir örnek vereyim. Özal dönemini eleştirenler şunu söyler. Özal döneminde naylon fatura, naylon ihracat fırladı derler. Hayali ihracat fırladı derler.
Ee, Özal dönemini savunanlar da e, tabii ki de fırlayacak. Çünkü geçmişte ihracat yoktu. Özal'la ihracat gelince bunun yan etkisi olarak böyle bir şey yaşandı. İhracat olduğu için bir yan etki oldu gibi bir e, yaklaşım yaparlar. Burada olaylara biraz nereden baktığımız çok önemli ama uyuşturucu gibi, kadına şiddet, çocuğu istismar gibi bu tarz böyle çok hassas konulara bizim siyaset gömleklerimizi, ceketlerimizi çıkartarak bakmamız gerekiyor. Son olarak şunu söyleyeyim, tekrar söyleyeyim. Ali Yerlikaya Sayın Bakan benim de öğretim üyesi olduğum kurumun bir öğrencisi, bizden mezundur. O yüzden kendi üniversitemden mezun bir kişinin e, bu başarıları imza atmasından ben mutlu olurum ama yine onun hocası değildim. O tabii yaşlı bizden büyükler ama o kurumda hocalık yapan birisi olarak da şunu söylüyorum ben. Sadece mücadele etmek, sadece cezalandırma yöntemleri olmuyor. Olaya bütüncül yaklaşıp neden biz bu sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz e, sorusunu da sormamız ve ona göre de önlem
Son cümleyi
Bir, bir, bir
almamız gerekiyor.
alayım.
Son cümle sadece bunlarla ilgili.
ifade, bir.
Soruşturma yürüdüğü için bu noktalarda ben de şu hassasiyetin olması gerektiği kanaatindeyim. Hani bu kişiler daha önce yayınlandı, yayınlanmadı ona ilişkin bir şey değil ama hani bütün konuşmalarda, bütün programlarda hani bireysel, kişisel nokta üzerinden gidilirse bizim hem ceza sistematiğine, hem masumiyet karinesine, hem lekelenmeme hakkının birazcık hani o konuda rahatsız olunabilecek noktalar var.
Tabii. Hı hı.
E, hukuk herkese lazım. Ben sadece onu söyleyeyim.
Evet.
Ben bir cümle, bu biz Ali Yerlikaya dönemini söylüyoruz.
Bir cümle.
iki bin, e, ondan önceki dönemde yedi yıllık Süleyman Soylu dönemine baktığımızda çok ciddi operasyonlar yapıldığını görüyoruz. yirmi üç yıllık iktidara baktığımızda bakın sadece uyuşturucu suçlarına yakalananlar Soylu dönemde bir milyon kişi. Yani geçmişteki bakan da agresif girmiş bu işe, mücadele etmiş. Bugünkü bakan da daha geçmişe baktığımızda yani inanılmaz operasyonlar yapılmış. Şimdi e, başka bir konuya geçeceğimiz için orada çok vakit geçirmek istemiyorum. Yani o kadar büyük operasyonlar yapılmış ki isimleri de var, isimleri var. Yani hiç böyle bugüne kadar hiçbir şey olmamış, birdenbire kendiliğinden bugüne gelmişiz gibi değil yani. Bir de Sinan Burhan burada bir ifade kullandı. Şimdi fotoğraflar konusunda çok haklı bir çıkış yaptı. Dedi ki işte bugüne kadar yapılan operasyonlarda işte bilinmeyen isimler. Aslında o operasyonlarda gazete manşetlerinde biz yakalananlar listelerini görüyorduk. İsimlerini, fotoğraflarını da görüyorduk. Hatta beraat eden insanları boy boy gösterip bak iktidarın bir falanca kişiyle beraber bir fotoğrafı var diye lanse edilen kişileri de gördük. Mesela Ali Osman Akat beraat etmiş adam, hala adama uyuşturucu bilmem ne nesi deniliyor. Dolayısıyla burada O fotoğrafların gösterildiği bir ortamda bu fotoğrafların gizlenmesi yanlış olur. Hatta Sinan'ın da dediği gibi bunlar madem rol model, bunları daha çok deşifre etmek lazım ki Sinan'ın çağrı yaptığı gençler örnek alsın. Bunlardan örnek almasınlar yani.
O zaman ben buradan bir çağrı yapabilir miyim Erdoğan Bey?
Buyurun.
Şimdi e, kısaca Sinan Bey güzel açıkladı.
Kısaca.
İçişleri Bakanlığı'ndan iki buçuk yıllık bir şey almış. E, memnun olduk. Biz de bilgilenmiş olduk. Şimdi o zaman şöyle yapsa bu tartışmalar yaşanmaz. Yani bu neden iki buçuk yıl? Yıl yıl mesela diyelim ki son yirmi beş yılı yıl yıl bu böyle verse veya iki buçuk yıl değilse iki buçuk iki buçuk bölüp de verse en azından bu da daha üzerinde konuş, rahat konuşma imkanımız olacak. Şimdi sadece Sayın Bakan kendi dönemini verdiği için e, ister istemez insanların da kafası karışıyor.
Vallahi Sayın Vekilim dediği şöyle söyleyeyim.
Biz bunu rica edelim Sinan Bey. Bir dahaki program olursa böyle seviniriz yani.
Tamam. Şimdi yalnız şunu söyleyeyim.
Yıl yıl şöyle yirmi beş yılı versin.
İnanın bakın ben bu konuyla ilgili şunu söylüyorum. Sağdan soldan, köyden, mahalleden, başka şehirlerden aileler geliyorlar. Mağduriyetlerini bize ifade ediyorlar. Bana diyorlar ki işte gazetecisin, şu okulda şu var, öbür mahallede bu var. Bilmem, tamam benim çocuğum evden paramızı çaldı, götürdü, uyuşturucu aldı. Ya bu işin siyas, inan bakın bir şey söyleyeyim.
Bu geliyor Sinan Bey bakın. Bize de geliyor. Telefon geliyor, mail geliyor.
Siyasetle bakın, bunun samimiyetimle söylüyorum arkadaş. Bunun siyaset ilgisi yok. Her yapılan mücadele bana göre eksiktir bak. Şu bile eksik.
Bravo.
Peki.
Eksik arkadaş. Sokakta bu sorun varsa bunu çözeceğiz. Eğitimle çözeceğiz, kültürle çözeceğiz, hukukla çözeceğiz, güvenlikle çözeceğiz. Abi bu sorun var. Bunu görmezden gelemeyiz.
Tabii.
İşte onu onu yani bütüncül bakış açısını gerektiriyor.
Ya bu
Yani
Peki.
Var arkadaş, bu var.
mesela yani televizyonlarda yayınlanan dizileri bile tekrardan bir ele geçirmek lazım mesela.
yani yirmi, bakın biz
Hepsi hocam, hepsi.
Hepsi bir etken.
bu sorunu şimdi görüştüğümüz, konuştuğumuz için yani yeni doğan bir sorun değil. Bakın biz nelere konuşamıyoruz? Asgari ücreti konuşamıyoruz, emeklinin zamı. Niye? Bu, bu yani biraz önce dediğiniz ya gündem olayı diye.
Konuşuyoruz, konuş.
Keşke bunu bir, bir ay önce yapsalardı veya bir ay sonra yapsa, on beş gün sonra yapsalardı.
Vallahi hiç geç kalınmadı.
O zaman daha şey olur.
Her faaliyet iyidir Sayın e, Hakan Bey.
Ya bak orada sıkıntı yok.
İnanın bak samimi söylüyorum. Bu büyük bir yaradır. Bu terörden de daha beter bir yaradır.
Ya tabii ki ya.
Toplumları ifsat eden bir yaradır. Aileleri bozan bir yaradır.
Orada hemfikir Sinan Bey, sıkıntı yok orada.